Evet arkadaşlar, YouTube videomuza hoş geldiniz. Amca hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Buyur.
Bugün sana sorulan soruları cevaplayacağım.
Evet.
İlk defa YouTube'a çıkıyorsun. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi çok iyi şeyler olabilir yani.
Şimdi ilk soruyla ben başlayayım. Hayatın neyle ibaret geçiyor? Kaç yaşındasın? Nerede yaşıyorsun? Kısaca bize bir özet geç hayatını.
kırk yedi yaşındayım. Yeni Karpuzlu Belediyesi'nde çalışıyorum. Yani hayatım çöp işini çalışıyorum belediyede.
Ne işler yapıyorsun? Balıkçısın.
Sülük tutayım, kurbağa tutayım. Yani göllerde ne varsa tutayım. Yengeç tutayım, balık tutayım. Her şeyini yapayım yani. Bir işin göllerde tabii göl.
Her şey.
Göl diyeceğim bana. Zaten benim çocukluğum da gölde geçti zaten. Ben ilkokula gidiyordum. Mesela saat üç buçukta çıkıyorduk biz okuldan. Yani ben ders yapmazdım. Yani giderdim okula, öğretmen bakardı derslere. Yok. Hani ders yok, sopa.
<laughs> Sopa.
Üç dört tane cetvel zaten ben alışmışım. Belki zaten belki hepsine alışmıştım yani. Cetveli yerdim. Neyse şey yapardık. Zaten önlükler siyahdı o zaman bizim. Yani düğüm, düğmeler benim zaten nasıl değil mi? Sarı, kırmızı, lacivert. Anam hep düğme dayandı büyük.
<laughs> Hep kopuyor mu be?
Bir de beyaz yaka bende yoktu ya. Çünkü yaka, yaka yoktu. Bazen yaka oluyordu. Hani yakayı koparıyordum. Bakın bir yaka koparmamadı çünkü evde yakayı kapatacağız.
<laughs> Eyvah.
Eve gidiyoruz süpürge topuzu. Anam süpürge topuzundan. Bekliyor.
Telefona gibi mi?
Tabii. Bir gidiyor etraf düğmeler kopuk. Ya ben bir sana değil böyle.
Böyle süpürge sopa mı gidiyor?
O şeydi bu plastik bu da. O kendine bağlamış sıkmış onu topuz gibi.
Eyvah. Vurdu mu?
Bu, orada da bir odun.
Vurdu mu?
Zaten üç buçuk oldu mu ben şaşırayım. Ben gideyim hemen köy gölüne. Benim köy gölüne gidiyordum. Hiç akşam karanlık basana köy gölünde yüzüyordum ben.
Dur açayım klimayı sana da.
Ele, e, ele gene, ele gene tatilde bayılıyordum tatile.
Çok sıcak. Devam et sen.
Tatil bir dediler zaten. Zaten bir dahaki gittiğimde gene okumayı da unutuyordum. Köy gölünden çıkmıyordum ben.
<laughs> İlkokul terk misin?
Z Gel diplomayı aldım ama gel bana sor nasıl aldım. Üçüncü sınıfta adımı yazmaya başladım. Ben bir kasayım kendimi, e, topladılar. Topladılar bütün öğrencileri yanıma. Bakın dediler Hüseyin adını yazayım. Ben bir kasayım kendimi ama bu yok bana var ya.
İyi.
Kimine sanki var ya.
Eyvah eyvah.
Okul birincisiyim. Bir sevineyim nasıl bas.
Şimdi bin, bin tane soru var sana.
Evet.
Evli misin diye sormuşlar.
Evet evliyim.
En sevdiğin içki markasını.
Vallahi içkinin hepsini severim
Bir tane en sevdiğin.
ben. Sonuçta hepsi kafamızı yapıyor yani. Kafayı yaptım mı hep hepsi güzel.
En çok zevk aldığın hangisi? İçerken böyle oh diyorum be.
Zevk aldım. Tuborg.
Dur bak.
Bundan sonra rakı, şarap. Şarapla balık gene süper.
İyi. Kış geldi zaten, ne kaldı?
Bayıldım.
Bir ay sonra başlayacağız.
Kış geldi. Kış geldi bize para.
Tutamadık ama adam akıllı balık da.
Kışın gene parayla alacağız balığı yani. Tutamayız, kışın balık yok.
Tabii.
Oltaya gelmiyor adiler.
Amcanın Miçotakis'den alıp veremediğine demiş. Anlatsın birazcık demiş.
Miçotakis'den alama veremedi ne? Ya ben Miçotakis'in ismini duydum zaten deliriyorum. Bak yes.
Niye? Ne yaptı bu adam sana?
Ne yaptı bana? Bak ne diyor? Ge gece gelme gündüz gel. Kardeşim o bizim siyahiler var ya.
Evet.
Gece gündüz fark etmiyor.
İyi alır.
İyi alar. O iyi alar gece gündüz bizi fark etmez.
Böyle dronlar da.
Onlar için hep gündüz. Bak hep gece gündüz. Bak bir gelirler şaşırırsın geceyi gündüzü. Gene bana adamdan bak bunu gene sinir yapıyor. Bana bu adamdan bahsetme, canımı sıkma benim bu adamı Miçotakis.
Gideceğiz bugün Meriç'e. Bakalım açacağız.
Gideriz. Bizim özel harekatçılar orada vallahi hiç.
Meriç'te de açacağız.
Miçotakis, Miçotakis'dir. Baksın işine.
Amca bize dans yapsın demiş.
Ne dansı? Ateş dansı mı?
Ha, daha. <laughs> Neydi? Şarkının ismi neydi? Nasıldı?
İztin komaneki nostos Isting no no stay. No no light no very much no light.
<clears throat> Bakalım.
Bazı da zuyla.
Toplam kaç bira içiyor bir günde oturduğu zaman?
Bir toplam mı? Biz bir her gün bir içtiğimiz yok biliyorsun.
Tabii. Zaten amcam her gün içici değil.
Üç günde, üç, üç günde bir içiyoruz. Birinci bire biraz normal, ikinci bire, üçüncü bire, ikinci bire normal, üçüncü bire kilit, dördüncü bire takla, beşinci bire atim gidiyor yani.
Edirne'nin hangi köyünden hemşerim? Ziy- ziyarete gelecekmişler seni.
Yeni Karpuzlu, İpsala Yeni Karpuzlu Belediyesi.
Yeni Karpuzlu. Tabii. Bremen bir, birayı seviyor mu demiş. Bremen. Hani var ya bu en ucuz bira yirmi lira.
Ama kafa yaptım hepsi gidiyor. Ne, zaten ben üçüncü biradan sonra hissetmiyorum ki bira içtiğimi. Sanki su içiyorum.
Rakı mı bira mı demiş.
Rakı mı bira mı? Ya rakı mı bira mı? Zaten içeceksen tek içeceksin. Ya rakı içeceksin ya bira içeceksin.
İkisini karıştırdın mı?
Karıştırdım mı lord. Olursun lord, lord.
Amcamla alkol videosu gelsin demiş. Alkol tadım videosu. Alacağız bir sürü alkolleri tatacaksın teker teker. Olur mu? Mesela Tuborg, Efes, Bremen, Kırmızı Tuborg, hiç içmediğim biralar. Hepsinden yorumlayacağım. Bu bu.
Vallahi deneriz bir kere. Bakarız tadına.
Deneriz. Tamam. Amcan neden Miçotakis'e bu kadar sinirlendi demiş.
Ya biz üç kilometre bak. üç kilometre kardeşim. üç kilometre.
<laughs> Yok.
İki kulaç bir dalış karşıdayız. Subaşı var, Küplü var, Adasaran var. Bak bir karış yanında senin. Subaşı, Adasaran, Küplü. Yani böyle gidiyor köyler, ufak köyler seni boğacak.
Tabii.
İki dalışta karşıdayız. Otomatikler gelmesin. Av silahları.
İyi vay vay.
Patladım otomatik. Vallahi iyi yaptım otomatik.
Bu kadar içkiye nasıl para yetiştiriyorsun demiş. Amcam içkiye para vermiyor ki.
Vallahi benim yeğenim sağ olsun. Korona nasıl girdi alıştık içkiye.
Tabii.
Bırakamıyoruz.
Reis'le bir gün oturup içmek istiyoruz, mümkünatı var mıdır demiş. Oturup içmek istiyorum seninle. Kim? Serdar.
Benim hani Müşatakis diye ya. Gece gelme gündüz gel. Benimkisi yine gündüz gelme gece gel. Çünkü benim gibi geceleyin işim yok. Beşe kadar çalışıyorum ben.
Amca adamın dibi yürüyen Trakya Allah birliğinizi daim etsin agalar demiş.
Evet.
Emirhan. Geleyim bir akşam amcanı ısmarlayayım. Oturalım Keşan Akkacı'dan selamlar demiş.
Vallahi
Senin de çok içmek isteyen var bana böyle.
iç, ya içeriz ama ben söyleyeyim ya. Gece beş.
Sen yalnız Miçotakis sayesinde ünlü oldun biliyorsun değil mi?
Miçotakis mi?
Tabii Miçotakis hep sallıyor ben.
Ya bana bahsetme Miçotakis.
<laughs> Balık videosu gelecek mi abi demiş. Balıktayken video çekeyim demiş.
Vallahi az kaldı sözün kapını iyi bakacağız bakalım duruma bağlı.
<laughs> İki gün sonra YouTube videosu gelir. Çekeriz. Hüseyin agama söyle sazana canlı balık atsın. Başka türlü yakalamaz sazana.
Ama sazana canlı balık olur mu? Sen bu, bugüne kadar duydun mu? Levrek gelir ona.
<laughs> Tabii. Yayın gelir.
kırk beş, kırk beş seneden beri ben bu işi yapıyorum.
<laughs> Balık yoksa Tuborg yok dayı ona göre demiş.
Tuborg yoksa şarap var.
Tabii. <laughs> Şarap var.
Tabii Tuborg yoksa şarap var.
Efes mi Tuborg mu demiş.
Tuborg.
Efes'in tadı nasıl? Daha kötü değil mi?
Vallahi Efes de iyi be. Kafayı yaptım Efes de iyi, hepsi iyi. Yeter ki kere bir kere uyu, bir kere uyuşma, hepsi gidiyor.
Desene ispirt, is, ispirt olsun yine içeriz.
Üçüncü biradan sonra benim için fark etmiyor hiçbir şey.
Alkolü bırakmayı düşünüyor musun amca?
Yok be. Alkolü bırakılır mı?
Sen onu bıraksan o seni bırakmıyor.
Niye bırakayım alkolü ben be? Kafam bir atar, çek iki bira bak işine. Kafada ne varsa atıyor. Rahat uyusun.
Amca nereli, nerede yaşıyor? Yeni Karpuzlu. Amcanın, amcandaki bu enerjinin sebebi ne olabilir demiş. Çok enerjikmiş.
Enerjinin sebebi.
Çok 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 atikmişsin.
Enerjinin sebebi sebep. Ya atik olabilir.
Her işte varmışsın.
Varım. Ben ammallık da yaptım. Ya yapmadığım bir şey yaptım. Kalmadı benim. Yapmadığım bir iş yok benim şu anda ha. Şu an benim yapmadığım iş yok.
Vallahi balıkçı, kurbağacı, sürücü, çöp arabasında çevir.
Vallahi. Kurbağa sürücü ammallık da yaptım. Çöp arabasında çalıştım. Çeltikte taşıdım, pirinç de taşıdım. seksen kilo, yetmiş kilo.
Eyvah eyvah.
Dişlerimi çıkardım çuvalları şeyden, havuzdan.
Bre, bre, bre,
İşte dişlerimle. Allah belamı versin dişlerimi çıkardım. Karpuzlu şahit. Var bir sürü benim yaşımda adamlar.
bre.
Ben daldım mı var ya, dal, daldım mı suyun altına alayım çıkıyorlar dediler, ejderha mı çıkıyor?
Yorum atarlar zaten görürler. <laughs> Dayı yeni Karpuzlu'ya geldik bulamadık sizi. Nasıl bulamayacaksın? Sen bize so- sorsan zaten herkese gösterecek burayı böyle değil mi? Karpuzlu'ya gelmiş bulamamış bizi.
Nasıl bulamamış be sen? Sanki, sen, sanki, sanki Tekirdağ'da, Tekirdağ'da yaşıyoruz biz.
Sanki yaşıyoruz koca yerde. De. Edirne Keşan'a gel abi buluşma yapalım demiş. Toplaşalım demiş burada.
Vallahi bugün keşke alamadım. Kimse, siz, çok kişiyi gördüm ama sizi göremedim.
<laughs>
Belki de görüştük.
Abi Bremen hakkında ne düşünüyorsun demiş. Var ya en ucuz bira.
Ne düşünüyorum? Bira benim için fark etmez. Bira için ben söyleyeyim yani bira biradır benim için.
Değil mi?
İkinci biradan sonra
Yalnız sana bir gün kırmızı tuborg içeceğim.
vallahi hiç içmedim ben.
Kırmızı tuborg içtin mi hiç? Kırmızı tuborg nasıl biliyor musun? Hani onda üç tane oldun ya. Bunda bir de gidersin.
Evet.
Vodkalı bira. Hiç içtin mi vodkalı bira?
İçmedim.
Olursun kıpkırmızı.
Vallahi zaten ben az kırmızı değilim. O bu sefer patlıcan şey gibi olurum. Domates gibi.
Vallahi. Amca gelsin Pavli'ye misafir ederim. Pavli neresi be? Kırklareli'mdi. Panayır var orada galiba. Çağırırlar seni oraya.
E çağırsa bir kere Yunan'a bile gömüleceksin he.
Bre.
Tamam.
Hangi takımlısın demiş. Amca hangi takımlı?
Vallahi benim takımla makımla işim yok ama e, çocukluğumuzdan bir ağzımızda bir laf var ya, Fenerbahçe, Fenerbahçe ama sor bana futbolcuları tanımıyorum.
Amca Atatürk hakkında ne düşünüyorsun demiş.
Atatürk adamın kralı be. Türkiye'yi Türkiye'yi yapan adam, Türkiye'yi alan adam. Türkiye'yi şey yapan, askeri lider alan adam. Miçotakis'e mi bırakacağız burası?
Değil mi?
Miçotakis ne ki?
Yine geldi bak Miçotakis. Yine sormuşlar. Amca Miçotakis'e ne söylemek istersin demiş.
Şimdi söyle bak.
Küfür serbest, sıkıntı yok.
E, küfür etmeyeyim ben. Şahsı bende küfür yok.
Miçotakis.
Abi söyledim işte bak bir dalacağım karşıya. Şeyin dediği gibi yani ne dedi çocuğun adı? Babanın oğlu Kemal değil ya.
Eee.
Bak karşı babanın oğlu Kemal değil ya. Bir dalacağım karşıya. Kemal de bakmış arkadan gülüyor.
Tabii.
Mustafa Kemal'in askerleri Kemal'le de geliyor, askerler de gülüyor.
Eyvah eyvah.
Bak ne oluyor?
İlk içki içtiğinde ne oldu abi anlatır mısın demiş.
İlk, ilk ilişki işinde ne oldu? İlk ilişki, ilk, ilk ilişki işinde nerede ne zaman içtim biliyor musun?
İlk ne içtin?
Bizim orada biz doksan, doksan üç yılında İstanbul'a gittik. Neyse dediler arkadaşlar içelim. Pırasalı şarap.
Pırasa.
Tabii pırasalı şarap. Ver öyle gelsin. Ben şimdi bir de bende şey var.
Ben hiç içmemişim ya. Zaten bir şey olmayacak. Bir kere bir bardak, bir kere bir bardak. Bir yapım on bardak, beş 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 on bardak. Kilit. Geçti aradan yirmi dakika tay tay duruyorum. Bir aldılar beni, çeşme var bizim orada, eski çeşme. Eski çeşmeye bir sokuyor, sokuyorlar kafayı çıkarıyorlar. Ama o zaman saç var, şey var, hepsi böyle, perşin var, hepsi var.
E şimdi de var sadece.
Sokuyor doksan üç yılında. Sokuyor kafayı çıkarıyor. Sokuyor çıkarıyor. Hala kendime gelemiyorum. Bir baktım üstüme başıma olmuşum lan faresi gibi.
İlk anım bu da yani, ilk içki anı.
İlk içkim.
İlk hiç viski içtin mi?
İçtim.
Sonra ne oldu?
Ee, bir içiyorduk.
Sen viskiyi bira gibi içmişsindir bir de.
İçtim tabii, içtim de tam masanın altına girdim. Şimdi bira içiyorduk. Arkadaşlar getirdi viski. Dedim ne olur bundan be? Abi çikolata yanında var. Çak çikolatayı. Biri ya ufak gözüküyor. Ne olur diyeyim bundan be? Üç bardak bir içtim, üç tane bir üstüne. Kalkarken bak bir yaptım böyle. Sanki dalayım şeye, baraja. Bir de kaldırdılar, ben olmuşum moskot.
Şarapla balığı nasıl keşfettin ilk? İlk, ilk şarapla pırasa içmiş.
Şarapla balığı nasıl? Benim dedem içiyordu zaten. Benim dedem seksen yaşına kadar içti. Nasıl benim?
Bra.
seksen yaşına kadar. E balık.
Ben bile hatırlıyorum.
Hatırlar.
altı yedi yaşındaydım, öldü.
Dedem nasıl?
Evet.
Adam ölene kadar içti be.
seksen yaşında iyi.
Gidiyor hastaneye hala sigara ağzında. Tak gitti temiz.
Birayı spor olarak mı içiyorsun yoksa alışkanlıktan mı demiş.
Alışkanlık yok. Bugün verirsen içerim, yarın bir hafta içmeyeyim aklıma gelmez.
Aramaz bile.
Aa, bakma bir işimiz olsun. Ama gördüm bile dayanamıyorum.
Bakalım. <laughs> Gördün mü, dayanamıyorum. <laughs> Amcan ne iş yapıyor onu söyledik. İstanbul'a yolu düşerse rakı ısmarlayayım abime demiş.
Ben her yerde rakı içersem vallahi ben bir ay sürmez Çamlıkent'e giderim.
Hiç volüm içtin mi?
Neymiş o volüm ya?
Böyle iki yüz elli milim soda şişesinde.
Likör mü?
Likör ama şarap. Likör şarap. Kaç alkol var biliyor musun?
Likör, likör, likör içtim de likör çok sıcak, ateş yapıyor adam.
<laughs> Ateş mi yapıyor?
Likör, likör.
Böğürtlenli içeceğim sana bir gün. Kaç para biliyor musun bir tanesi?
Likörü içen şeyde avda avda. Ördek avında.
Ee, hava buzken ısıtsın içini.
Oo, likör avda içerim. Bu kışı bunu avda.
O volüm kaç biliyor musun? Ondan üç tane iç. Hastanelik olursun.
Yalnız silahım yok.
Bir,
Başkasının silahına gideceğiz ava.
bir, bir, bir tanesinde üç tane bir alkol var.
Allah.
Bu kadarcık. Sana bir gün yeşil.
Yok o kadar alkol, bu kadar alkol, alkol ben bakmıyorum ona zaten. Hayır ama ya.
Alkol olsun şimdi yeter.
Yok o kadar yüksekmiş, bu kadar yüksekmiş. Yok bu kadar şey varmış. Bizim için sorun değil.
Dur bakalım. Kızan Reis hakkında ne düşünüyorsun demiş.
İleride ne bileyim ama ya belediye reisi olur ya cumhurbaşkanı olur.
Kızan Reis. <laughs> Ya topçu ya popçu.
Ya da popçu ya topçu. Şimdi zaten topçular atıldı.
Amcan efsane bir adam. Bu Tuborg sevdası nereden başladı ve sağlık durumu nasıl demiş.
Vallahi bilmiyorum, bazen bir sağlığım kayı. Ben bile anlayamıyorum. Bazen bir bakayım dilimi hissedeyim kendimi. Nedendir bilmiyorum. Ben de anlayamadım.
Yaş oldu artık elli be.
Ya artık ölüm belli.
<laughs> Sen de öyle deme, dur daha gençsin be, körpecik adamsın.
Körpe mi?
<laughs>
Nasıl körpeyim ben be?
kırk yedi kırk sekiz yaşındasın, bak hiçbir şeyin yok, turp gibisin.
Körpe adam dediği zaman var ya.
Bak kafada o kadar beyaz bile yok.
Körpe olan adam otuza kadar körpe. otuzdan sonra başı artık körpelik gitme. Başı yapraklar dökülme.
<laughs> Alsın bir tane nefes, bol bol alsın sonra nefes demiş.
Allah Allah.
Evet.
Bir de nefesimiz kesilmesin.
Bak birisi yazmış, amcan otobüs bekliyor Keşan'da yazmış. Seni görmüşler bak otobüs beklerken. Şimdi bir saat önce.
Vallahi.
Evet. Vallahi bak amcan otobüs bekliyor Keşan'da yazmış.
Ne yapalım, fakir adam otobüs bekler, ne bekler? Otostop çeker.
Ehliyet yok değil mi sende?
Ne ehliyet ne ruhsat. Hepsi gitti. Motosikleti aldık, motosikletin ruhsatlarını da kaybettik, her şeyi kaybettik.
Nasıl çevirmeye yakalanmıştım otobüs? <laughs>
Çevirmeye mi?
Yakalandın ya motosiklette ceza yedin.
İşte korona zamanı geliyoruz şeyden İpsal'dan. Hayvan alacağız üstümüze, hayvanları geçireceğiz ya üstümüze. Neyse aldık hayvanları, gidiyoruz. Daha şey yaptık. Döndük yani şeye. Hayvanları aldım ben üstüme. Döndük. Bizim bak durutuylar, ölçekler dedim koro, koro, şey bakacaklar korona var mı? Onlar gene var ya bir ölçtü anam anam anam. Bir ceza bana, ben zannettim ölçecek salacak bizi. dört bin lira ceza. Motosiklete yapmışım bir buçuk milyar masraf. dört bin lira ceza.
Eyvah.
Bir de vermiyor, motoru da vermiyor.
Ehliyetsizlikten eyvah.
Ya hadi gittik, ehliyetli adam aldık, bilmem ne aldık. Küçük çok güzel tam da polis karakolunun önünde. Cezayı yedik, döndük geri.
Tamam. Yeter mi bu kadar? Bir dahaki bölüm ikinci ikinci.
Tamam, yeter.
Tamam. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Arkadaşlar, bütün hayranlarıma iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Like atsınlar mı?
Like atın, like.
Abone olsunlar mı?
Abone olun.
Bol bol takipte kalsınlar.
Bol bol olun anasını satayım. Ne kadar varsa olun işte.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Olabilirse.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Sülük, sülükte görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs>